Nefis Yemek Tarifleri mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizleri çocukluğunuza götürecek çok pratik eti cin pasta hazırlıyoruz. Dilerseniz hemen bu nefis pastanın yapılışına başlayalım. Öncelikle karıştırma kabımıza iki adet yumurta ve bir çay bardağı toz şeker alalım. Köpük köpük oluncaya kadar mikserle güzelce çırpalım. Daha sonra yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ilave edelim. Pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar tekrar çırpalım. Hamurumuz hazır. Şimdi kullanacağımız tart kalıbını sıvı yağ ile yağlayalım. Hazırladığımız hamuru kalıba boşaltalım. Ben bu tarifte şu anda yirmi sekiz santimetre çapında standart tart kalıbı kullanıyorum. Aşağı yukarı bu ölçülerde herhangi bir tart kalıbını kullanabilirsiniz. Kekimizi önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırında fansız ayarda yirmi dakika boyunca pişmeye bırakalım. Pastanın jölesi için uygun bir tavaya veya tencereye iki su bardağı portakal suyu, yarım su bardağı su, beş yemek kaşığı şeker ve iki buçuk yemek kaşığı nişastayı alalım. Spatula ile karıştırarak nişastayı güzelce çözdürelim. Renk vermesi için yarım çay kaşığı kadar zerdeçalı da ilave edip jöle koyulaşıncaya kadar karıştırarak pişirmeye başlayalım. Burada zerdeçal kullanmak size kalmış. Ben renk vermesi için kullanıyorum. Tadını pastada anlamayacaksınız. Jöle koyulaşıp kaynamaya başladıktan sonra bir paket vanilya ekleyelim. Karıştırdıktan sonra ocağı kapatalım. Sizlere jölemin kıvamını şöyle yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yoğun kıvamlı bir jöle hazırlamış olduk. Soğudukça daha da koyulaşacaktır. Fırından aldığımız keki oda sıcaklığına geldikten sonra kalıptan çıkartalım. Hazırladığımız portakallı jöleyi kekin üzerine boşaltıp bir spatula yardımıyla yayalım. Hazırladığımız pasta iyice soğuduktan sonra üzerini kakaolu çubuk pasta süsüyle süsleyelim. Ben toplamda kırk gram kadar kakaolu çubuk pasta süsü kullandım. Pastanın üzeri tamamen kaplanıncaya kadar bolca serpmenizi tavsiye ederim. Hem görüntüsüyle hem lezzetiyle bayılacağınızı düşündüğüm nefis eti cin pastamız artık hazır. Birkaç saat dinlendirdikten sonra dilimleyerek servis edebilirsiniz. Şöyle bir dilim alarak pastamı sizlere yakından da göstermek istiyorum. Büyük küçük herkesin çok beğeneceğini düşündüğüm nefis bir pasta tarifi. Üstelik hazırlaması da gördüğünüz gibi çok basit. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Eti cin pasta ile ilgili tüm detayları açıklamalarda bulabilirsiniz. Videoyu vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.